İstanbul Politikalar Merkezi, Sabancı Üniversitesi'nde ve aynı zamanda Karaköy'de yer alan bir düşünce kuruluşu. İstanbul Politikalar Merkezi içinde biz bilgi temelli, Türkiye'nin ve dünyanın sorularına çözüm üretmeye çalışan araştırmalar yapıyoruz. Amacımız akademik ve bilimsel araştırmalarla sorunlarımızın çözümüne dönük politikalar arasındaki bağlantıyı kurmak. Bunu yaparken de sadece Sabancı Üniversitesi içindeki diğer akademisyenlerle, diğer bölümlerle, fakültelerle işbirliği içinde değiliz. Aynı zamanda hem Türkiye'de hem dünyada yer alan önemli düşünce kuruluşlarıyla, üniversitelerle bağlantılı çalışıyoruz. Bu çalışmalarımız içinde ekonomi, eğitim, <clears throat> küresel ısınma, dış politika ve Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri önemli yer tutuyor. Ama aynı zamanda son zamanlarda Türkiye'nin son zamanlarda geçirmiş olduğu dönüşüm sürecinin sivil topluma, kadın erkek eşitliğine ve gençlere etkisini de inceliyoruz. İstanbul Politikalar Merkezi'nin amaçlarından bir tanesi de üniversitemizde bu Eylül ayından itibaren faaliyetlerini sürdürecek olan Uluslararası Çalışmalar Programı'na katkı vermek. Bu anlamda İstanbul Politikalar Merkezi'nin bilgi temelli araştırması ile toplumsal sorunlara çözüm bulma bağlantısını öğrencilerimizle birlikte üniversitemizde yeni kurulan Uluslararası Çalışmalar Programı'yla birlikte götüreceğiz. O anlamda Sabancı Üniversitesi uluslararası çalışma programları içinde sadece akademik alana değil, aynı zamanda politika üretme alanına da ağırlık veren bir program yapısına sahip olacak. Bu temelde İstanbul Politikalar Merkezi, Sabancı Üniversitesi'nde yer alan dünyadaki önemli düşünce kuruluşlarıyla bağlantı içinde Türkiye ve dünya sorularına çözüm bulan ve akademik hayata katkı vermek isteyen bir kuruluştur.